Selamünaleyküm sevgili izleyenler. Haftanın son gününde Hilal Ana Haber'de karşınızdayız ve Türkiye gündemiyle başlıyoruz bültenimizi. Bugün on yedi Eylül ve Türkiye için bir utancın kırk dokuzuncu yıl dönümü. bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış yılları arasında ülkeyi yöneten Adnan Menderes ve arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu ile Hasan Polatkan yirmi yedi Mayıs'taki askeri darbenin ardından Yassıada'da idam edilmişlerdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Menderes'i unutmadı ve bugün kabri başında ziyaret etti.
Büyük utancın üzerinden tam kırk dokuz yıl geçti. Türkiye'nin halk tarafından seçilen ilk başbakanı olan Adnan Menderes, yirmi yedi Mayıs'taki kanlı darbenin ardından on yedi Eylül'de idam edildi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Menderes'i ölümünün kırk dokuzuncu yıl dönümünde mezarı başında andı. Burada bir konuşma yapan Erdoğan, merhum Menderes çok partili siyasi hayatımızın sembol ismidir. Hayatı kadar ölümü de tarihe yazılmıştır dedi. Başbakan, Adnan Menderes doğru bir ifadeyle demokrasi şehididir ifadesinde bulundu.
Çok doğru bir ifadeyle, isabetli bir ifadeyle demokrasi şehididir.
Menderes'in cenazesine Adnan Menderes'in oğlu Aydın Menderes, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek, yirmi ikinci Reform İzleme Grubu üyesi bakanlar, Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Adalet Bakanı Sadullah Ergin, İçişleri Bakanı Beşir Atalay ve çok sayıda vatandaş katıldı.
C H P saflarında siyasete atılan Adnan Menderes bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti'yi kurdu. Tarihler bin dokuz yüz elliyi gösterdiğinde iktidara geldi ve altmış yılına kadar da Türkiye'ye başbakanlık yaptı. on yıllık iktidarı boyunca önemli icraatlara imza atan Menderes bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin sert muhalefetiyle karşılaştı. yirmi yedi Mayıs'ta gerçekleşen askeri darbe sonrası Yassıada'ya sürülen ve cuntacılar tarafından yargılanan Menderes on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de idam edildi.
Türkiye bugün bir büyük utancın kırk dokuzuncu yılını yaşıyor. yirmi yedi Mayıs askeri darbesinden sonra idam edilen Başbakan Adnan Menderes'le Bakanlar Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın utancıyla kırk dokuzuncu kez yüzleşiyor. Peki Türkiye'de ilk kez halkın oyuyla seçilen bir başbakan neden idam edildi?
bin sekiz yüz doksan dokuzda Aydın'da doğdu Adnan Menderes'in siyaset serüveni. bin dokuz yüz otuz bir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Aydın Milletvekili seçilmesiyle başladı. Menderes, parti içi muhalefetten dolayı bin dokuz yüz kırk beş yılında C H P'den ihraç edildi. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk beşte C H P'den birlikte ihraç edildikleri arkadaşları Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'la Demokrat Parti'yi kurdu. bin dokuz yüz yirmi dört Terakkiperver Cumhuriyet Partisi beş ay sonra kapatıldı. bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Partisi dört ay sonra kapatıldı. bin dokuz yüz kırk altı Demokrat Parti. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yapılan seçimlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Refik Koraltan, Cumhurbaşkanlığına Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar seçildi. Yeni Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Adnan Menderes'i başbakan olarak görevlendirdi. Adnan Menderes'in on yıllık başbakanlık döneminde Türkiye'nin iç ve dış politikasında büyük değişimler oldu. Menderes'in iktidarı döneminde İnönü döneminden beri Türkçe okunan ezanın Arapça okunması serbest bırakıldı. İlk olarak C H P hükümetinin bin dokuz yüz kırk sekizde kurduğu İmam Hatip kursları İmam Hatip liselerine dönüştürüldü. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye NATO'ya kabul edildi. Menderes'in bin dokuz yüz elli yedi seçimleri öncesinde bazı bakanlarıyla beraber Said Nursi'yi ziyarete gitmesi gibi olaylar bazı çevreler tarafından irticayı hortlatmak ve oy avcılığı olarak nitelendirildi. Bazı çevrelerse Türkiye'nin Cezayir Kurtuluş Savaşı sırasında Fransa'yı desteklemesini yanlış bulmuşlardı. Diğer taraftan Demokrat Parti'nin halk katmanlarını politikaya sokması, C H P'nin mal varlığının kaynağını araştırmak için Tahkikat Komisyonu kurması ordu içinde de rahatsızlıklara yol açtı. Aynı dönemde Demokrat Parti iktidarına karşı öğrenci eylemleri başladı. Hükümet İstanbul ve Ankara'da sıkı yönetim ilan etti. Menderes darbe söylentileri karşısında kendi konumunu güçlendirmek için halka döndü. Ankara'ya döndüğünde Harp Okulu öğrencilerinin gösterisi hükümetin prestijine ağır darbe vurdu. Bunun üzerine hükümetin bir soruşturma başlatarak darbe planlarını ortaya çıkartacağından korkan junta erken davranarak yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta darbeyi yaptı. Darbeciler yirmi yedi Mayıs sabahı ülke yönetimine bütünüyle el koydu. Dünya, ülke yönetimine el konulduğunu Albay Alparslan Türkeş tarafından radyoda okunan bildiriyle öğrendi.
Sevgili vatandaşlar, Dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
Milli Birlik Komitesi'nin başına darbeden haberi olmayan emekli Orgeneral Cemal Gürsel getirildi. Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedildi, siyasi faaliyetler askıya alındı. Bu darbenin daha sonraki yıllarda meydana gelen askeri darbelerden farkı, silahlı kuvvetleri emir komuta zinciri içinde yapılmamış olmasıydı. Nitekim dönemin Genelkurmay Başkanı da yönetime el koyan askeri güçler tarafından tutuklanmıştı. yirmi yedi Mayıs sonrasında Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, milletvekilleri, parti yöneticileri, asker ve bazı üst düzey kamu görevlileri tutuklanarak Yassıada'ya götürüldü. Burada tutuklulara ağır işkence ve kötü muameleler yapıldı. yirmi yedi Mayıs darbesini yapan cuntacıların özel olarak kurdukları mahkeme olan Yüksek Adalet Divanı, dokuz ay yirmi yedi gün süren yargılama süreci sonunda on dört kişinin idamına, otuz bir kişinin de ömür boyu hapse mahkum edilmesine karar verdi. Cemal Gürsel başkanlığındaki Milli Birlik Komitesi, Celal Bayar, Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu dışındakilerin idam cezasını affetti. Celal Bayar'ın cezası yaş haddi nedeniyle ömür boyu hapse çevrildi. Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan on altı Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde sabaha karşı idam edildi. Adnan Menderes ise İmralı Adası'nda on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de öğlen on üç yirmi bir'de idam edildi. Yani kırk dokuz yıl önce bugün idam edildi.
Evet, bugün on yedi Eylül ve Demokrat Parti lideri aynı zamanda Başbakan olan Adnan Menderes'in idamının kırk dokuzuncu yıl dönümü. Türkiye Cumhuriyeti'ne on yıl başbakanlık yapmış bir insanın darbe mahkemesinde idam edilmesi aslında halkın iradesine indirilmiş bir darbeydi ayrıca ve bir kara lekeydi. Bugün bu konuyu e, yazar Mustafa Armağan'la konuşacağız. Kendileri stüdyomuzdalar. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Mustafa Bey, Başbakanın bugünkü konuşmasıyla başlayalım istiyorum. Biraz Menderes ruhunu da anlatabilmek açısından bir şey söyledi. Dilimden korkmayacaktınız ama şimdi e, el ele vererek Adnan Menderes'in ruhu ebediyete kadar sizi takip edecek ve bir gün sizi alıp süpürecektir.
Hı hı.
Başbakan buraya özellikle vurgu yaptı. Bu sene kırk dokuzuncu yıl e, referandumun hemen ertesine gelmesi çok e, daha fazla hareketlendirdi belki.
Denk düştü, evet.
Evet, e, neler söylersiniz?
Şimdi o konuşmayı ilk kez ben ortaya çıkarttım. Hatta bu kitabımda da e, yayınladım. O Osmanlıca bir not olarak bir arkadaşına, Gıyasettin Emre'ye göndermiş.
Evet.
Demek ki e, başbakana ulaştırmışlar, ona sevindim.
Ee, aslında meseleyi şöyle düşünmekte fayda var, netleştirmekte fayda var. Yani Türkiye'de hürriyet mücadelesi veren ve hürriyete insanların e, inandığı gibi serbest, baskıdan azade bir şekilde yaşamasının için mücadele veren bir kolla bunu bastırıp gerekirse askeriyeyi de devreye sokan, bakın sadece askeri darbe demiyorum, askeriyeyi de kullanan bir darbe. Çünkü aynı mektupta e, Menderes silahların gölgesindeki efendilerinize söyleyin diyor.
Evet.
Şimdi silahların gölgesindeki efendi silahı tutan silahın gölgesinde olmaz. Silahın gölgesine sığınan ya da o gölgede yaşayan birileri var Türkiye'de. O zaman da vardı. Gerçekten bin dokuz yüz kırk beş elli arasında Celal Bayar, Menderes ve arkadaşları çok büyük bir mücadele verdiler. Yani bunu da hatırlamak gerekiyor. Sadece iktidar oldukları dönem değil, iktidardan önceki o beş yıllık ya da dört yıllık dönemde C H P'nin içinde bu mücadeleyi verdiler, dışında verdiler. Ve e, bu hürriyet mücadelesi o hürriyetleri bastırıp kendi düşüncelerini, kendi ideolojilerini bu topluma empoze etmeye çalışan tepeden inmeci bir yaklaşım ile süren bir mücadele var. Meseleye böyle bakmak lazım. Bu mücadele bin dokuz yüz kırk altıda e, ateşlendi. E, o meşale Demokrat Parti'de ortaya çıktı. Daha sonra Adalet Partisi'ne geçti.
Evet.
Adalet Partisi'nden sonra Turgut Özal bu misyonu devraldı ve e, bugün onun e, o meşalenin elinde olduğu parti Adalet ve Kalkınma Partisi.
Evet.
E, fakat enteresan bir şey oldu. Dikkat ederseniz gerek Aydın Menderes'in konuşmasında gerekse basındaki ve halktaki intiba Demirel'i bu kategori içerisinde kesinlikle sokmadılar.
Evet, dışında kesinlikle, evet.
Halbuki aslında Demirel bin dokuz yüz altmış beş yılında yüzde elli iki oy alarak geldi. Ama yüzde elli iki oyu Demirel olduğu için kimse vermedi ona.
Evet.
Demokrat Parti'nin devamı olduğunu, onların haklarını, onların fikriyatını, onların mücadelesini devam ettiren bir parti olduğu için halk e, Demirel'i şey yaptı ve Demirel hakikaten bu sıralama içerisinde yer alması gereken birisiyken halkın o büyük sağduyusu yirmi sekiz Şubat sürecinde halktan kopup öbür kampa, yani e, hürriyetleri boğmak isteyen kampa geçtiği için onu oradan çıkarttı, sildi. Dolayısıyla ben halkın sağduyusuna, halkın sezgisine e, gerçekten inanmak e, gerektiği kanaatindeyim, affetmiyor.
Evet.
Yani Doğrultusu, e, istikameti düzgün olanlar kalıyor, diğerleri eleniyor. Evet. Maalesef bu hatayı Demirel işleyerek belki de e, tarihten silinme e, şeyini kendisi kapısı aralamış oldu.
Bugün enteresandır, Korkut Özal açıklama yaptı, abimi Ergenekon öldürdü diye, ama bu süreç içerisinde Demirel'den hiçbir şekilde sizin de söz ettiğiniz gibi bahsedilmedi. Tekrar Menderes'e dönelim. İdam. Onun öncesinde bir zehirlenme meselesi var. Her sene tekrar tekrar gündeme gelen, malum idamdan önce intihar etti mi etmedi mi?
Evet.
Burada bir sürü de detay var. Burayı birazcık aralar mısınız Mustafa Bey?
Şimdi efendim e, Menderes'in intihar ettiğine dair bir görüş o zaman darbe hükümeti tarafından, darbeciler tarafından gündeme getirildi.
Evet.
Yani dediler ki Menderes otuz altı tane hapı, uyku hapını güya dilinin altında biriktirmiş, almış, sonra hap bir kibrit kutusunun içine takmış.
Yut. Evet.
Bu kibrit kutusu nasıl bir kibrit kutusu ki kocaman haplardan otuz altı taneyi onun içine sıkıştırabilmiş. Nitekim avukatı Burhan Apaydın bunu denemesini yapmış. O haplardan almış, içine sığmıyor yani. Yarısı dışarıda kalıyor. Ee, böyle bir şey ortaya attılar. Ortaya atma sebepleri şu. Şundan ortaya atıyorlar. Çünkü e, Menderes'in affedilme ihtimali var.
Evet.
Yani idam verilmeme ihtimali var. Çünkü bu daha e, on beş Eylül kararları, yani idam kararları açıklanmamış.
Evet.
Açıklandıktan sonra olsa anlarız. Hani der ki idam kararı verildi, hayatıma kıyayım. Daha böyle bir şey ortada yok.
Evet.
Üstelik de affedilme ihtimali de o olduğu bir ortamda kalkıp da bunu e, yapması mantıksız. Fakat bunun neden yapıldığını, e, neden zehirlendiği konusunda şu cümleyi söylememe müsaade edin.
Evet, burası çok önemli. Estağfurullah.
<clears throat> Affedilme ihtimaline karşı e, evet, yani ölümünü garantilemek amacıyla gece e, çok ağır bir iğne vuruluyor ve bu iğne e, ifadesi sonradan unutturuluyor.
Garantilemek gibi bir şey.
Fakat ilk Yassıada doktoru araştırma, yani o gün gelip de başında şey yaptığı zaman bu iğne olduğunu raporuna yazıyor.
Evet.
Fakat sonra iğne hikayesi ne oluyor? İntihara, hap yuttuya dönüyor. Dolayısıyla bizim e, Menderes'in bir şekilde ölmesini isteyen bir grup vardı. Bu e, sonra Aydemirler grubu olarak e, ikinci darbeyi yapmayı teşebbüs edenler eliyle gerçekleştirmiş olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Menderes'in intihar ettiğini söyleyerek Menderes'in ne kadar aciz, ne kadar kişiliksiz, ne kadar İslami inançlardan uzak bir e, lider olduğunu, bakın işte sizin lider dediğiniz adam bu halde, bir de fotoğraflarını çekip e, basına verdiler.
Evet.
Ben onun bir komplo olduğunu düşünüyorum ve bu kanaatim giderek daha pekişiyor.
Evet, halka inandırmak için çok ciddi bir komplo gibi görünüyor. Peki bugün Aydın Menderes'in oğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nu kabri başındaki ziyarete davet etti diye bir haber düştü. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla keşke gelseydi tabii, kendisinin bileceği bir şey tabii, bizim karışmaya hakkımız yok ama yani bu C H P'nin en azından bir özür dileme. Çünkü darbe sürecinde yirmi yedi Mayıs'ta, yirmi yedi Mayıs'tan önce, yirmi yedi Mayıs'tan sonra C H P o kadar darbeyle özdeşleşti ki adeta bu darbe C H P'yi iktidar yapmak için yapıldı. Yani böyle bir e, gelenekten gelen bir genel başkanın gelip de orada bir Fatiha okuması, bir e, efendim e, bir nevi partisi adına e, özür dilemesi, yani ağzıyla dilemese bile orada bulunuşu bunu simgeleyecekti. Bence demokrasimiz adına olumlu bir girişim olacaktı, olumlu bir adım olacaktı. Fakat olamadı e, gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Belki gelecek sene olur ama bu darbeyle C H P de yüzleşmedikçe e, C H P bir parti olarak kendisini bu ülkeye affettiremez, kabul ettiremez. C H P bir parti değil. Ne zaman değil? altmış darbesiyle C H P parti olmaktan çıktı.
Hangi kategoride değerlendiriyorsunuz?
Ne oldu? Darbenin e, yedeğinde e, yürüyen, askerin e, darbecilerin yedeğinde yürüyen bir siyasi teşekkül haline geldi. Halbuki gerçekte bir partiydi, parti olarak kurulmuştu ama orada tam onun lehine yapıldığı düşünülen darbe onun aleyhine döndü ve o gün bugündür bakın e, hiçbir şeyi evet.
elli senedir aynı makus talihi yaşıyor neredeyse.
<laughs> Yani darbe kimseye yaramıyor. Ne yapanlara yarıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi karşı darbeler e, birbirlerini yiye yiye gittiler. Ne de e, ondan yararlandığını düşünenlere yarıyor. İşte bir şekilde e, o yararlandığını düşünenler bu süreçten zararlı çıkıyorlar zaman içerisinde.
Son bir şey sormak istiyorum. Bu süre zarfında işte tam da darbeden bahsetmişken referandumda yüzde elli sekizlik bir oranla evet çıktı. Ee, darbe, darbeciler ve Türkiye'nin bundan sonraki gidişatı açısından nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi yani yüzde elli sekiz çıkması e, önemli bir başarı. Çünkü bazıları küçümsüyor canım, yüzde ellisi, yüzde kırk iki hayır dedi canım. Yani referandum bu. Yani e, bir oylama, bir e, şey değil, seçim değil.
Evet.
E, peki o zaman şunu söyleyin diyorum. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası yüzde kaçla kabul edildi?
Evet.
Yani yüzde altmış bir ile silah zoruyla. Yani kabul etmezseniz asker gitmez, kabul etmezseniz tepenizden inmeyiz tehdidiyle yüzde altmış bir alabildiler. <laughs> Yani ona e, başarı diyenler bugün yüzde elli sekizi e, küçümseyemezler.
Evet.
Böyle bir hakkı yok. Zaten dünyada da referandumlar yaklaşık yüzde elli altmış, yani öyle e, seksen iki Anayasasındaki gibi fevkalade bir e, şey. O zaten çok garip bir şey, sebepleri başka şekilde açıklanabilir.
Ki onun da evet.
Dolayısıyla bu süreçte e, bizim on iki Eylül referandumu en azından bu halkın bilinçlendiğini, kaderine el koyduğunu, artık ben bunları istemiyorum, bunları reddediyorum, ben özgürlüklerime, hürriyet mücadelesine artık yeni bir aşama kazandırmak istiyorum dediği bir referandumdu. Elbette Birçokları gibi ben de ona katılıyorum. Bu yetmez, eksik, gedik, e, zayıf, daha fazlası olmalı ama en azından olumluya doğru bir adım, Türkiye'nin önünü açacak bir adım, bundan sonra atılacak adımları teşvik edecek bir adım olduğu için e, halk da bunu e, destekledi ve bence halkın o yanılmaz sezgisi burada da kendisini çok e, <laughs> başarılı bir şekilde gösterdi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Demek ki yani Mendereslerin kırk altıda açtıkları e, yol, o yürüyüş devam ediyor. E, İnşallah bunun sonu aydınlık olacak.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, yirmi yedi Mayıs darbesiyle başlayan on yedi Eylül bin dokuz yüz altmışta da Menderes'in idamıyla son bulan bu hadiseyi yazar Mustafa Armağan'la değerlendirdik. Bültenimize devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara, az sonra tekrar buradayız.